Selamlar arkadaşlar, ben Berkay. 2025 güncel 100 videoluk farm serimizin 12. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 6 saat boyunca APE farm yapmaya geldik arkadaşlar. Konuyu çok fazla uzatmadan hızlı bir şekilde hemen karakterimi sizlere tanıtıp farmımıza başlayalım. Öncelikle karakterde DC Premium mevcut. 10 tane DC Flash basılı durumda. Onun haricinde karakterimizde 7 FP set var. Old takılarımız var. Old takıların yanı sıra bir tane Rep 12 Chitin Bow'umuz var. Vortex Bow 7'miz ve Horn Crossbow 8'imiz var yedek bow'larda. Üzerimizdeki coin'i zaten sıfırladık. Yeni ayarlarımı şöyle hızlıca sizlere göstermiş olayım. Buralar ve recovery kısmı bu şekilde ayarlanmış durumda. Burayı bu şekilde ayarladık. Burasını bu şekilde ayarladık ve burada da otomatik yeni yenileme ve otomatik pet beslemeyi aktif hale getirdik. Onun dışında herhangi bir buton işaretli değil. Sonrasında bakalım loot ayarımızı kaç yapmışız? 10K'ya ayarladık. Duruma göre belki gidişata göre zaten böyle 5K olur, 10K olur ama ben 10'da devam ettirmeyi düşünüyorum. Zırt pırt sürekli git gel yapmak istemiyorum. Çünkü bu slotta elzem ekstra bir şey kasacağımızı da zaten düşünmüyorum. Tamamen merak içerikli olarak geldik bu slota. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Mob sayısına hemen bakalım. Şu ana kadar 64.616 adet mob kesmişiz. Bakalım 6. saatin sonunda ne görüyoruz, neler yaşıyoruz. Şimdi şurada şöyle startı biz bir verdirelim. Onun haricinde her ihtimale karşı trade'imizi kapatalım. Parti kısmını kapatmaya gerek yok gerçi bunu. O kalabilir. Şurada şöyle bir startımızı verelim. Bakalım slottan tam olarak ne alacağız? Ne olacak? X alıyoruz. Güzel. Petimizi çıkartmadık. Her şeyi yaptık ama peti hatırlatmadınız arkadaşlar. Niye öyle oldu? Bir an dalgınlığımıza geldi. Hızlı gireceğiz derken peti unuttuk. 736 coin geldi. Yarım coin'den birazcık fazla. 660. Yani belki serilikten bir tık yakalayabilirsek yakalarız ama anladığım kadarıyla burada da 6 saatte 3M küsür bir şey kasacağız gibi duruyor. Şu an gidişata bağlı. İyi ihtimalle. Bu da. Tabii bu bir de böyle bir handikap var değil mi? Bu düşecek de ondan sonra ona vuracak da gibi durumlar var. Evet, ha gayret. Umarım diğerine evet döndü. Güzel. Bakalım burada bir 6 saat vakit geçireceğiz. Dediğim gibi bu slottan yana çok fazla böyle of dolu dolu farm'a doyduk, işte paraya doyduk falan diyeceğimiz bir durum söz konusu olmayacak. Dediğim gibi genel bir bütün moblara bir merhaba deyip 6 saat harcayıp oradan yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik ben videoyu hızlandırayım. 6. saatin sonunda tekrardan görüşürüz. Keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, 6 saatlik APE Farm'ımızın sona ermesine saniyeler kaldı. Genel olarak slot hakkında ton atmadan şunları söyleyebilirim. 56 level'a kadar arkadaşlar, 55 level'da full coin ve X alıyorduk. 56 level olduğumuz andan itibaren ne yazık ki slottan ne coin alabildik ne de X alabildik. Tamamen iki akışta durdu. Sadece çöp almaya devam ettik. Şunu da belirtmek isterim ki 56 level'da coin ve X dropları bittiği an ciddi oranda çöp drop'unda da bir etki oldu. Normalde daha sık ve daha seri bir şekilde atarken atmamaya başladı. Ama şunu da söyleyebilirim yanı sıra. Bu bir çöp slotu değilmiş. Yani evet bir çöp atıyor ama randımanlı olarak bir çöp farmı yapılabilir mi? Hayır, bu slotta çöp farmı yapılamaz. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Zaten zararına kapattığımız bir video olacak bu. Sırf geniler ve genel premium pus masraflarını dahil ettiğimiz zaman ciddi bir zarardayız. Ama en azından neyin ne olduğunu görmüş olduk. Totalde çok fazla da bir çöp atmadı zaten bizi. Şunları da satayım.
Herhangi bir mana potu bir şey kullanmadık. Aktif daha önceki videolarımızdan elde etmiş olduğumuz manaları kullanmaya devam ettik. Bu Lard Orc'lardaki ve Orc Watcher'lardaki kullandığımız o küçük manalar bitti. Sonrasında Savage Farm'ı yapıp da elde etmiş olduğumuz 960'lık mana potlarını kullanmaya devam ettik ama onlar da tükenmek üzere, son 120 adet kaldı elimizde. Büyük ihtimalle bir sonraki farmımızda artık mana giderleri de hayatımızın içine dahil olacak. Şunları da şöyle satalım. Şöyle satmış olalım. 2M 300K'lık bir gelir oldu arkadaşlar. Hatta RPR'leri de yapalım ki tam olsun. Şimdi hesaplama kısmına geçeceğim zaten. Bu rakam haricinde herhangi bir gelirimiz olmadı. Evet, zararla kapattık ama en azından bir fikir edinmiş olduk. Bir slotu görmüş olduk. Her ne kadar farm için tercih edilmese de bir bilgimiz olmuş oldu. O yüzden mutluyum buraya gösterdiğim için. Şimdi hesaplama kısmına geçeyim hızlı bir şekilde. Zaten bu içerik üzerine çok konuşabileceğimiz bir şey de yok. Hızlıca bakalım duruma, sonrasında yeni güncel farmlarımıza devam edelim. Hesaplama kısmını hallettik arkadaşlar. Gelin hep beraber inceleyelim. 2025 güncel 6 saatlik AP farmında gelir tablosuna bakacak olursak farm süremiz toplamda 6 saat sürdü. Kesilen mob sayımız ise 2596 arkadaşlar. Şöyle oyun içerisinden de farmın bittiği sayıyı göstereyim. 67.212 adet mob kesmişiz totalde. Yani başlangıçtan bu yana 2596 tane mob kestiğimizi gösterir. Çöp ve coin geliri olarak da toplamda 2M 295K'lık bir gelir elde ettik. Onun haricinde herhangi bir gelirimiz olmadı. Gider kısmına bakacak olursak zaten 3 paket geri kullandık. 6M'lik bir giderimiz sadece orası vardı. Buna rağmen gelir ve gideri birbirinden çıkardığımızda eksi 3M 705K'lık bir zararımız oluyor arkadaşlar bu slotta. Tabii bunun içerisinde daha yani puslu vesaireydi, yani pek çok daha karakterimizde mevcut gider olarak sayılabilecek pek çok şey var. Onları da dahil ettiğimiz zaman bu daha ciddi rakamlara ulaşabiliyor zarar açısından. Ama nacizane en azından iyisiyle kötüsüyle, zararıyla artısıyla bir slot daha göstermiş oldum sizlere. Bu benim için artı bir şeydir. Slot eksi yazabilir ama içerik ve bir şey göstermek adına benim için artı bir içerikti. Durumlar bu şekilde. Video başında belki itemleri görmediyseniz diye tekrardan şöyle de hızlıca göstereyim. 7 FP set var, old takılar var ve Rep 12 Chitin Bow var. Yedek bow'larda da Vortex ve Horn Crossbow var. Atak kısmını da şöyle göstereyim. 1206 atağımız var Wolf'süz.
Şöyle Wolf'le beraber baktığımızda da 1438 atağımız oluyor arkadaşlar. Durumlar bu şekilde. Videoları çekmeye devam ediyoruz. Farm serimize devam ediyoruz. Bana destek olmak isterseniz bu süreçte kanalıma abone olabilir, yorum bırakabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Daha güzel, daha keyifli ve daha güncel bir farm videosunda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.